Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fotoğraf makinesinin işte dıştan ne görüyorsak onu anlatmaya çalışacağım. Benim elimde bir Canon E O S altmış D var. Üstünde objektif olarak elli milimetre var. Dilerseniz başlayalım. Ee, şimdi ön yüzünden başlayalım biraz. Şu bir objektifi bir çıkartalım. Bu bu içindeki dediğimiz, burada bir ayna kısmı var. Bunun çok toz almaması gerekiyor ki işte leke falan olmasın ki benimkinde hafiften hafiften var. Şunu bir kapatalım. Temizletmek lazım arkadaşlar. Fotoğraf makinesi hani bakım isteyen bir, eğer hobi için yapıyorsanız, hobi ticaret için yapıyorsanız zaten bu işte profesyonelsinizdir. Ee, bu üstüne taktığımız o taktığımız, taktığımız objektif elli milimetre. Young uyumlu Canon lens. İşte Canon alamadık arkadaşlar, paramız yok, ne yapalım. Üstünde bir parasoley var. Bu aslında biraz hani kullanım için değil de gerçekten makineye hoş bir hava veriyor. Ben onun için aldım. Hani ışık mışık benim için hikaye. Bunu görünüş için aldım ben. Ee, bu makinede çift L C D var. Yani bir burada L C D var. Şöyle. Bir de burada kendi işte L C D'si var. Bu makineyi, e, önceki serilerinden ayıran en büyük şey, e, dönen ekran. Hani beş yüz elli D'den altı yüz D'ye geçişte dönen ekran geldi. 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 Ee, elli D'den de işte altmış D'ye dönen ekran geldi. Bunların yetmiş D'sinde, seksen D'sinde, hatta doksan D'si çıktı. yetmiş yedi D'sinde işte onlarda da dokunmatik ekran var. Ben çok tercih etmiyorum. İsteğe göre tabii ki. Ee, burada bir mod kadranı var. Burada netlerse hemen düzeltiyorum. Evet. Ee, burada bir mod kadranı var. İşte C. Hmm, kendi. Aslında bunları apayrı bir video yapmak lazım. Çünkü yani kısa meseleler değil bunlar. Yani aslında kısa da bu videoya sığmaz. Bura mod kadranı olarak işte görün, bilin. En azından kulağınıza bir şey olsun. Ee, şimdi gelelim birazcık tuşlarına. Bu tuş arkadaşlar, şu gördüğünüz bu, şu. O tuş işte deklanşör sesi veriyor. Benim hoşuma gidiyor. Tabii çok <laughs> ayrı bir şey. Ee, bu işte vizör mü yoksa makinenin işte şey mi, ekranı mı? Buna basınca vizöre geçti şu anda. Buna basınca da kameranın ekranına geçti. Bu tuşların ayarlarını tabii ki değiştirebilirsiniz. Yani benimkinde böyle. Mesela bu tuş, e, buradaki işte ibareleri değiştirmeye yarıyor. Yani onun menüsünü açıyor diyeyim ben size. Buradan işte değiştirebiliyorsunuz bu kadranla. Şurada dönen bir şey var, kadran var. Şöyle kapatalım. Şu kadran.
Hmm, başka ne anlatabiliriz? Bu info tuşu. İşte resimdeki renklerin dalgaları vesaire. İşte elektronik terazi. Bunu böyle yaptığımız zaman bu değişir. Ee, bu da işte bomboş ekran. Bu e, makinede üst segment, işte üst segment makinalarda olan bir şey var. Bu unlock tuşu. Bu buradaki kadranı kilitliyor arkadaşlar. Hani ne yapsanız da yapın çalışmıyor. Bu güzel bir şey aslında, hani değerleri değiştirmemek adına. Güzel, benim hoşuma gitti. Burada A F düğmesi var. Ben A F olarak kullanıyorum. Video çekerken işime yarıyor. Şu ekranı bir kapatalım da gölge oluyor sürekli. Ee, öyle bu mod kadranında da işte üst modellerinde olduğu gibi bir kilit tuşu var arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın böyle çok zorlamayın, kırılmasın da böyle işte değiştiriyorsun. Ama buna basmadan asla değiştiremiyorsun. Ee, bir de şu hot shoes dediğimiz böyle, e, aksesuar takabileceğimiz, işte mikrofon olsun, flash olsun, e, başka türlü türlü işte tetikleyiciler vesaire vesaire ne olursa olsun takabiliyorsunuz işte Canon uyumluysa. Ee, burada anlatabileceğim bu kadar. Şurada bir flash tuşu var. Şöyle uzaktan göstereyim. Böyle bir flash tuşu var. Başka burada lensin işte kilitlenmesi, kilitlendiği zaman çıkartabilmek için buna basıp çıkartıyoruz. Tabii, e, benim lensimdeki kilit kırık olduğu için, e, basmadan da çıkabiliyor. Bu altında tripod vesaire girişi var. Bu aslında gripin altı da. Üstteki de aynısı, bir şey değiştirmeyecek. Bu gripin altında işte vidası var. Tripod vidası, işte herhangi bir aksesuar için de olabilir. Burada bir elcik takmak için böyle elcik takıyorlar. Ağır olduğu zaman makina. Takmak için olan bir kısım var. İşte dış görünüşü böyle. Buradaki L C D'nin üstünde A F tuşu, drive tuşu, işte I S O tuşu vesaire vesaire. Burada hani geceleri sıkıntı olmasın diye bir flaşı da var, kendi özel ışığı diyelim. Evet. Videomuzun sanırım sonuna geldik. Dış görünüşünde anlatmadığım bir şey yok diye tahmin ediyorum. İnşallah sizin için, e, bilgilendirici bir video olmuştur. Aslında fotoğraf makinesini anlatmak için hani bir saatlik videolar falan lazım. Yapacağız inşallah. Bakalım yavaş yavaş, beğenirseniz, severseniz. Bugünlük bu kadar olsun. Ee, içini ayrı bir video yapacağım. Menülerini, işte mod kadranını falan vesaire vesaire. Apayrı videolar yapacağım. İşte çok netlemiyor sanırım. Bu netleme sıkıntısını da çöze-, çözebilirsem iyi olur. Hemen şöyle yapalım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.